Davet et dedim.
Evet evet.
Makinede alalım. Gelen var. Gelen var mı? Çok tehlikeliyiz. Gelen yok. Hafif makinalıyı aldım bak. Gelmeyin. Canınızı yakın. Ben uyardım. Ya ben niye hep şey alıyorum ki? Dur. beş elli altı silah alıyorum hep ikinciye. yedi altmış iki alıyorum. Millet bize hep yedi altmış iki ile tarıyor. Hüso iki tane dört x'im var. Lazımsa söyle. Bak burada
On altı
buraya dört x attım. Alırsan içeride bak.
dört x sevmiyor.
I got supplies.
Ha iyi olur tabi de şu an altı x olduğu için
M yirmi dört buldum.
hafif makineni buldun mu Serdar abi?
Ha, buldum buldum. Vektör var da şeyle de değiştirebiliriz ama. U M P ile değiştirebilirim. D P var içeride.
Ha, burada, burada da vektör var.
Tamam. M dörde taktım. dört x. İçeride de dört x var. Ee, M dörde yanaklık lazım. M dört yüz on altı var burada.
M dört yanaklık mı?
Şurada M dört var.
M dörde yanaklık oluyor muydu ki?
I got supplies.
M yirmi dört, M yirmi dört.
Ha M yirmi dört var. U M P var Serdar abi alacaksa.
Hmm, var mı?
I got supplies.
Bakayım bir dur.
Valla altmış tane yanında var.
yüz kırk iki tane var vektörde de.
Bulunur da.
Bulur muyuz?
Vektörde her zaman iki mermiyi bulursun.
Vektör full ama şu an ya. Vektör full. Yani bütün eklentilerini buldum. Vektör oynuyor. Her yer burada.
Tamam fark etmez.
Her yer burada.
Her yerde dokuz milim ya. Her yerde bulursun dokuz milim. Daha mantıklı.
<laughs> Evet evet. dokuzu o yüzden seviyoruz. Bir de M dört yüz on altı var bu büyük binanın etrafında için.
dört var ya. Ha burada da var sıfır kırk beş de değmez.
Helal. Bu arada üç seviye çanta bırakmışsın buralarda Hüso. Nasıl yaptın o işi?
Valla tam şey kafa yorgun ya. Hı.
Ha, kafa yorgunsan olmaz ya. Yalnız
Yok ya kolum uyutmuyor abi ne kötü düşmüş o kaktüs.
kaktüs adamı deler geçer Hüso.
Ama yok öyle aşırı derecede batanlardan değil tabii olsa şu an bırak hastaneliği komaya yakındım.
Ha. Allah'ım.
Şu kendine bakacağım.
Yok öyle sert batıyor bile. E, yumuşak ama işte batıyor çok ağrı yapmıyor. Tartması zor.
Neyse. Buna geçmiş olsun. Ya komple bataydı bir de onlar çıkmayaydı. Öyle düşün. Yani beterin beteri var. Her yerde iki var. Yusuf üç seviye çanta var. Var mı çanta?
I got supplies.
Yok alırım Serdar abi.
İşaretli. Şurayı bir işaretleyebilirim mi?
I got supplies.
Ay arkadaş, küçücük sargı bezini
I got supplies.
çantanın arkasından nasıl işaretliyorsun Allah'ın aşkına? Hayır yani şey olarak bakarsan sargı bezi küçücük zaten. Hani. Ee, Hüso, üç x verebilirim iki tane. Yolun ortasına attım birini.
Bak.
Eğer hani otomatikte oynamayı seviyorsan.
I got supplies.
Yavaştan alana doğru da gitsek mi acaba? Ben iyi gibiyim şu an. Mermileri buldum. Ne dersin? Şöyle etrafı da kesiyorum. Bak şey yapıyorum.
Hı.
Susturucu da var.
Ay.
Ateşle edemiyorum. Susturucu.
Aha bu ne lan?
Aha alan geliyor işte.
Bunu alak.
Enerji içiyorum. İç enerjiye gidelim ben. Alanda kaldım. Şu taraftan gidelim.
R P'de bir gel. Abi bence bu R P'yi biraz mahvediyorlar.
Ya R P zaten kağıtçılık var ya.
Şu yönden sekiz sekizinci. sekizinci haftanın üstünden bir hafta geldim mi bitecek.
Hı hı.
Abi ne bir ne iki üç hafta daha bekle diyor.
Ya işte zaman kazanıyorlar. Bir hafta bir hafta atıyorlar.
Yok o anlamda değil. Hani sekizinci hafta geldim mi bir hafta sonra bence R P'nin bitmesi lazım.
Evet. Şu an sekizinci hafta
Ama işte biz üç hafta bekliyoruz.
üç hafta mı bekliyoruz?
iki hafta bekliyoruz. iki hafta
O zaman bin iki yüz olurum ben üç haftada, yirmi bir gün var ya.
yok yok R P yedi güne bitiyor ama normalde şimdi çoktan bitmesi lazımdı. Çok bekliyor. on beş yirmi o, bir iki haftaya yakın bekliyorum.
sekizinci hafta yeni gelmedi mi zaten? Öf, altı x buldum.
Yok ya. Ta üstünden bir hafta geçti.
Allah Allah.
Salı günü geldi. Geçen salı, bu salı gelmedi.
Hayır, normal oyunculara ne yaptın Yusuf?
Pardon, dur dur, yok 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 yok, bu salı geldi.
Ne yapıyorsun sen ya? Uykun mu geldi?
Yok yok.
<laughs> Yusuf sen,
Ha, pingim var ping. Ya internet.
sen şey yapma. E, hesap yapma. Sen normal oyuna geç. Boş ver. Hesaplar senin karışık. Alana gidelim. iki yüz on metre diyor ya. otuz dört kişi kaldı gerçi.
Ya oyun. Abi ping var ya.
Orta yetmiş iki M S bende ya.
Çıldırıyor.
Sende kaç?
dokuz yüz altmış sekizdi düştü.
Yuh. yüz sekize çıktı şu an. seksen dört.
Ha, bak şu an kırk sekize geri düştü. Manyak.
Senin internetten alakalı olabilir.
Esasen sorun P U B G'de, internette değil. Sorun P U B G'de. Başka şeye giriyorum, bülbül gibi çekiyor.
Araba geliyor. Yusuf önümüzde araba var.
Araba gidiyor.
Drop'a gidiyorlar. Şuradan gittiler.
Bu benim elimde yalnız hala şey var.
Marked a location.
Şuradan gittiler Yusuf. Alana girelim de biz.
Benim elimde hala şey var.
Sonrasında.
Şuna bakmam lazım. Koyayım. Vektörü Allah bari.
Ben şu an vektörle kişi indirdim. Bunlar drop'a gitti.
Bugün Bertu oyuna girdi.
Mert oyuna mı girdi? Şimdi mi?
Yok şimdi değil. Yani bugün girdi diyorum.
Akşam biz oynadık Mert falan.
Oyuna istiyor. He he gördüm.
Ben dedim sonra hiç.
İyi doksan bir oldu. R P'yi fullesin ya boşa para.
Ben de söyledim de inşallah yapar. Bunlar drop'a gitmiş şu adamlar.
Sıkıntı yok.
Drop şurada.
Marked a location.
Şu an alana girdik, on üç kişiyiz. İkisi biz on bir. üç takım var demektir. Drop'un orada çatışma olabilir mi?
Ne oluyor lan? Abi neyse.
Biraz.
Ambulans muydu lan önümden geçen?
Oo, alan verdi gene. Şöyle devam abi.
Senin vereceğin bana. iki yüz metre.
Var ya. Şey şurada bir enerjini fulle. Bundan sonraki alanlar çok kötü vuracak ya.
Öyle bir şey ki normal Erangel'deki alanlar gibi de değil.
Değil değil.
Uçuruyor adamı.
Bak hem hızlı hem de şey sürüyor. Süresi.
Aha, bot derhal.
Vallahi bilmiyorum. Arkadan bir ses aldım. İyi ki enerji basıyor. Arkadaşı yok şu an.
Allah Allah.
Bak,
Kıyafetinden belli olur zaten bot olup olmadığı.
vallahi kıyafetini göremedim. Sıktım direkt. Çimden kafayı çıkardı. Direkt sıktım. Yusuf, oralarda enerji içeceği falan varsa al topuk hemen. Hiç durma. Hiç durma. Vallahi bu alan bizi ne yapar biliyor musun? Direkt yatırır.
Yapmışsın.
Önümüzde e,
Alışığız ya. Sıkıntı olmaz bir kez daha düşsek.
önümüzde drop vardı. Bunlar drop'u içmiştir. Ama sonra nereye gitmiş?
Şurada durur.
Watch out!
Bunlar drop'u içip nereye gitti?
Hiç dibine dar ekmişlerdir o drop'u. Ha?
Büyük ihtimal çivisine kadar söktüler de. E, su varsa bunlar suyu geçti mi geçmedi mi? Ya lanet olsun, o kadar kötü yerimiz ki. Neyse, şu küçük evler var ya sağdaki. Ya orayı alalım ya şu su kenarındaki kayaları alalım.
Hmm.
Bir yer seç çabuk.
Fark etmez.
Bir sonraki alana göre oynayacağız. Şimdiki alan çok tehlikeli. Evin içine gir o zaman. Gir oraya bir yere.
Dur lan.
Bir sonraki alana göre oynayacağız.
Oyun bir enerji enerji ver.
Şu alanı bir versin. Çünkü alan üç taraflı, köprülü, sulu mulu. Bakalım nereye verecek.
Verdi. Şu an alandayız.
Güzel. Tamam, yerimiz iyi. Karşı tarafta olan varsa bu tarafa geçecek de biz şu tepelere bakmamız lazım. Ya vallahi çok kötü alan atıyor ya. Alan sınırından mı oynasak?
Bu Medo yargıda atıyor ya. Vallahi helal olsun.
Hile olmasın.
Vallahi bilemiyorum. Bazen de bazen de iyi. Bazen çoğu Arap iyi oynuyor da abi büyük oranla hile. Valla bir gün arenaya girdik.
Ya yürü.
Mert ben biri.
Hı hı.
Dördüncü eşleşmeden geldi mecbur. İsimsiz bir Arap.
Hı hı. Dinliyorum, dinliyorum.
O da eee, hiç arenaya devam etmedi. Gücümüz de çıktık.
Karşıda adam var. Karşıda adam var. Ee, yüz elli ağaç arkası. Dur.
yüz elli altı. Aha,
Gördün?
kafa gitti.
Gördün mü? Ben mi yanlış gördüm ya? Şu dalgalanmalara adam mı gördüm ya?
Yok açıkçası ben,
Dur bakayım.
bence sen yanlış gördüğün gibi Serdar abi.
Şu mavi ışıklar hani gelip gidiyor ya. Bazen.
Ya bazen bende de haritada bir şey parlayıp geri gidiyor adam sanıyor.
Heh, aynen aynen. Adam koşup geçti sandım ya.
Yok ya bu alışmamız lazım böyle şeylere. P U B G bu.
A- alana girelim, alana.
Her şeyi yapar.
Alana girelim.
Ha, alana girek.
Bu arada
Lan lan nereye girdi?
iki milyon kişiyi banlamışlar bu hafta. bir buçuk milyon daha bir, bir buçuk milyon cihaz ban yemiş.
Bir haftada.
Cihaz oyuna giremeyecek. Tam büyük tepenin arkası.
Ben şurada.
Marked a location. Marked a location.
Biri şu an şurada. iki kişi.
Watch out! Watch out!
Kaya arkasına kaçırdım. Şu kayanın arkasındalar Yusuf.
Marked a location.
Biri şurada.
Tepede var. Tepede biri de tepede.
Watch out!
Sis atmışlar. Şurada bir yerdeler diğerleri de.
Yedi bir tane.
Marked a location.
Arkadan dolaşacak Yusuf. Soldan gelecek. Soluna bak, soluna, köprü tarafından.
Ha, adamı gördüm. Düştüm ben herhal. O Serdar abi birini baydın. Ben şurada hemen bir cam basayım.
İki tane kafadan vurdum.
Düşme Serdar abi.
İki tane kafadan vurdum. Canları çok az. Canları çok az. İkisinin de canı çok az. Bekle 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 bekle, şey yapma. Sık. Kaldır beni. Canları çok az. İki tane kafadan yediler. Kask mask hiçbir şeyleri yok. Kaldırır kaldırmaz havaya sık, tamam mı? Bu tarafa doğru raşlamasınlar. Tamam, gelen yok şu an. Solda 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 solda.
Aha,
Kayanın solu. Şimdi ee, ben kulübenin oraya koşuyorum.
yerimiz.
Sen diğer tarafa.
Ha, alana düştü Medo.
Taktik yapıyoruz burada Yusuf.
Bir kişi kaldı Yusuf. O da sisin arkasında.
Watch out!
Adam şurada.
Helal. İşte buna takım çalışması derler. Gördün mü Yusuf? Bildiğin şov yaptı şu an. Güzel bir şovdu. Winner, winner geldi.